Eyvallah. Ee, şimdi günün en iyi futbolcusunu sahaya takdim ediyoruz.
Futbolcu değil hocam.
Oyuncusunu Murat.
Benim abi.
Murat gitti mi?
Arkada arkada geliyor. Murat geliyor. İşte o adam.
Evet.
İkinci ben Yağız.
Günün, günün en iyi oyuncusu Murat kardeşimize hediyesini takdim ediyoruz.
Evet. Tamam hadi alkışlayın bakalım.
Bravo.
Bravo. Eyvallah.
Aholi kızardın lan.
Şimdi herkes sırayla hediyesini versin. Evet kardeşler, bugünün ee, çok çekişmeli bir takımı olan üçüncü takıma içinde de çekiştiler. Olmasaydı kazanabilirdiler.
Çekişme kupası.
Hediyelerini sırayla Serdar Hocam buyur abi. Üçüncüler parmak lazım.
Abi büyük bir alkış istiyorum üçüncüye ben.
Üçüncü, evet.
Bravo.
Bravo. Bravo.
İkinci nerede? İkinciler.
Evet.
Hem rakipler hem kendileriyle çekiştiler değil mi?
Arkadaşlar Allah muvaffak.
<laughs>
Adidas değil ama.
Ömer.
Salih hocam.
Dursana geride.
Lan rengi nerede?
Yok mu ya?
Abi bir resim alalım be.
Sondan biri tişörtleri giyin.
Peki gelir abi.
Vallahi açacağım Yaşar abi, kusura bakma.
Gel Mustafa abi. Buyur abi, buyur, buyur aç.
Buradan şu an. Giyelim abi, giyelim, öyle resim çekelim.
Necmettin hediyenin garantiliğine bakıyor.
Aynen. İçi boştur belki.
Hediye gelmeyelim diyor.
Salih arabada bir şey var mı?
Göstermiyor bile.
İk, ikincilere verelim abi ödüllerini.
Enes.
Alparan Doran.
Alsana arabada bir tane çay.
Medium tampon şöyle Allah razı olsun abi, sağ ol. Kravatlıymış, güzel. Bunu
Yok böyle bir olay.
Kaldı.
Bu tam senlik bu.
Oo iyi sade.
Fabrikada iyi gider abi, hiç şey yapma.
Kendi aranızda değiş dokuş yapabilirsiniz.
Hasan sen de aç bakalım.
Eve saklıyor.
Yağmur yağıyor abi.
Atlet gibi ya.
Abi ikincilere de verelim ödülleri.
Evet, ikinci takıma inşallah e, madalyalarını.
Yağmur yağıyor.
Hasan abi.
Sait Hocam, buyur abi.
Al seninki nasıl lan?
Herkes bir kişiye, Fatih Sağ sen de bir tane al.
Tamam ben.
Yılmaz Hocam'a getir.
Gibi olduk hocam.
Abi
Yağmur fena.
Madalya falan istemiyorum.
Madalya sandıkta.